Öğrencilere bedava dershane eğitimi vereceğim. Birçoklarınızı tanıyoruz. Birçoklarınız da bizi tanıyor. Dışarıda Kadıoğlu çiftliği nasıl diye sorduklarında valla Kadıoğlu çiftliğini ben kendi köyüm gibi biliyorum. Kadıoğlu çiftliği de sıkıntı olmayacak köylerden biri diyorum yani. Kendi köyüm nasılsa orayı da öyle biliyorum. Mehmet Karaca kazanabilir ama hizmet yapamaz diyorlar arkadaşlar. Çünkü işte arkasında iktidar olmazsa hizmet yapamaz Mehmet Karaca diyorlar. Arkadaşlar, iktidarlardan ilçelere gelen ödenek hep aynıdır. Yani bu hangi pa- siyasi partiden olursa olsun gelen ödenek aynı paradır. Kimseye bir lira fazla gelmez, bir lira eksik de gelmez. Önemli olan bu gelen parayı, bu gelen parayı yerli yerince kullandığımız zaman israf etmeden, çarçur etmeden, çaldırmadan, çalmadan yerine kullanırsak, o gelen emanete iyi sahip çıkarsak, inanın şu anki yapılan hizmetin en az iki katını yapar.
Diyanet der ki bir günlük bir kişinin fitre fiyatı yüz otuz T L. Aylık karı, koca, çocuğu everdiğini varsaydık. Erbakan hocamın verdiği maaşlarla çocuklara everdik, düğün ettik. Ama bugün çocuk everecek emekli maaşı da kalmadı. Hani derler ya, bir kefen parası ayırdım, onu da ayıracak hali kalmadı emeklimizin. yüz otuz T L'den bir karı, bir koca, iki tane emeklinin en düşük fiyattan evine iaşesi yedi bin sekiz yüz sekiz bin lira yaptı. Diyanet'in verdiği rakama ben vermiyorum, yanlış anlamayın. Ha, Mehmet Karaca'ya o istedim, şimdi sizden anlaştık. Ben de varım. Yapacak bir şey yok. Mehmet Karaca'yı bağrınıza basacaksınız.
Büyükşehir bize başkanım.
Büyükşehir'de de
Bir saniye.